Evet arkadaşlar, iş bulabilecek miyim kısmını da yine kısaca anlatmış olduk. Dedik ki işinizde ne kadar iyiyseniz ya da kendinizi üniversitede okurken ne kadar farklı dil veya işte şunu da hemen örnek vermek istiyorum. Üniversiteyi bitirdikten sonra arkadaşlar işe başlıyorsunuz ve o kadar cüzi miktarda para kazanıyorsunuz ki bu kimi zaman 300 TL, 500 TL gibi, 600 TL gibi sayılar olabiliyor. Yalnız öğrencilerin kafasında işte biz üniversiteyi bitirince milyarlar kazanacağız gibi bir algı var. Bu arkadaşlar kesinlikle yanlış, kesinlikle hayal kırıklığı içerisine düşersiniz. Bunu apaçık söyleyeyim. Ne zaman hayal kırıklığına düşmezsiniz? İşte üniversiteyi kazanmışsınızdır. Birinci sınıfı tamam kafanıza göre takılın ama ikinci sınıfta gidin bir iş yerine çalışmaya başlayın. Deyin ki ya kardeşim ben işi öğrenmek istiyorum. Bana para vermeseniz de olur. Ben her gün geleceğim ya da işte okuldan müsait olduğum zamanlarda geleceğim ve ben burada işi öğreneceğim. 3 sene. 3 sene boyunca siz orada parasız çalışsanız hiç zorunuza gitmez. Ve 3 sene sonunda siz hem üniversiteyi bitirmiş hem de tecrübe kazanmış olursunuz. Ve artık arkadaşlar onlar size işi bilmeyen gözüyle bakmazlar. Hem mezun hem de iş bilen gözüyle bakarlar. Ve bu sayede çok daha rahat yüksek bir maaşla işe başlamış olursunuz. Ben şimdi mesela kısaca geometri öğretmeni nasıl oldum? Bunun bilgisini arkadaşlar size aktarmak istiyorum. Çünkü benim için çok özel ve önemli. İnanıyorum sizin için de aynı şekilde bir önem arz edecek. Bir cümle insanın hayatını değiştirebilir mi? Ona istinaden anlatmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, sene 2005. O zamana kadar sene 2005-2006, evet 2005-2006 senesi Sakarya Kültür Dershanesi'nde çalışıyorum. O döneme kadar hep matematik öğretmenliği yapmışım. Yani 2002 senesinden itibaren sürekli işte özel derslerde matematik anlatmışım. Çok nadirdir geometri, belki 3-5 soru bazındadır. Ama bu 2004 senesinde Bursa'da çalışırken komple matematik öğretmenliği yaptım. Sonra işte 2005 senesinde komple matematik derken yani hayatımda geometri hiç yoktu. Sonra arkadaşlar askere gitmek için dershaneden ayrıldım. Ve arada işte ne zaman dershane bitiyor? Haziran'da bitiyor. İşte askere de Aralık ayında gideceğiz. Arada 6 aylık bir boşluk var. Sonra 2-3 ay tabii geçtikten sonra işte Eylül ayında falan oldukça sıkıntılı bir süreç, bekleme süreci. Orada yine çalıştığım dershane müdürü Ali Rıza Bey, size de buradan selam olsun. Bana dedi ki hocam dedi bizim işte Akyazı'da bir başarı dershanemiz var. Orada çalışmak ister misiniz dedi. Onların da geometri öğretmeni askere gitmiş ve siz de orada askere gidene kadar hani durursunuz 3 ay falan. Siz gidince diğer öğretmen gelir. Bir sirkülasyon olur dedi. Ve arkadaşlar o güne kadar yani hakikaten hiç geometri anlatmamış olan ben Ve arkadaşlar o gün o işi kabul ettim. İnanın bana o kadar zehir öğrenciler vardı ki buradan yine o öğrencilere de selamlar olsun arkadaşlar. Evet, o öğrencilere buradan selamlar olsun. Benden daha iyi biliyorlardı geometriyi. Ve siz kendinizden daha iyi bilen insanların karşısına öğretmen olarak geçiyorsunuz. Tabii ki çok zor. Ama ben mesela kendim şahsımca eğer bir iş bana verildiyse bunu en iyi yapmaya çalışırım. Benim hayat felsefem budur. İnsanlar verdikleri sözleri tuttukları kadar büyüktür. Ve ben de bu sözü verdim, bu işi yaparım dediysem sonuna kadar arkadaşlar gitmem gerekiyordu. Ve şu avantajım vardı. Yani öğrenciler işte tabii ki geometrinin yanında diğer dersleri çalışırken benim öyle bir zorunluluğum yoktu. Sadece geometri çalışmam gerekiyordu. Ve birçok arkadaşımızın kafasında şöyle bir sorun da olabilir. Ya hocam işte o kadar üniversite okudunuz, öğrenmediniz mi? İnanın bana ben matematik bölümü okudum ve işte şu anda ders verebilirim diyebilecek bir kişi çok nadirdir. O kişinin ders verebilmesi için aynı sizin gibi, aynı öğrenciler gibi arkadaşlar kitapları tek tek çevirip bütün konuları, soruları baştan tarayıp öğrenmesi gerekir. Bu işin gerçeği. Üniversitede matematik namına hakikaten önemli bir şey ya da hiçbir şey diyebilirim. Öğrenmiyoruz. Neyse, başladık öğretmenliğe. Kısa süre içerisinde işte bir şeyleri yapmaya çalıştım. İşte çözüm bir kitap aradım. Siz bazen mesela soru çözemeyince bırakıp yılıyorsunuz ya. Ben bunu öğretmen olarak kabul etmişim. Yani öğrenci bana hocam bu nasıl oldu dediği zaman ya boş ver önemli değil, çıkmaz demek gibi bir şansım, lüksüm yoktu. Ve arkadaşlar orada sıkı sıkıya tutundum ve çözümlü soru aradım. Benzer soru aradım. Mantık geliştirdim. Şudur budur. Yaklaşık olarak 84 gün çalıştım arkadaşlar ben o dershanede. Bunun son 15-20 günü ayrılacağım diye işte böyle bir üzüntü, bir psikolojik çöküntü şeklinde geçmiş olsa da kalan 60 gün içerisinde, yani başladığım günden itibaren belki 60 gün içerisinde ben geometriyi söktüm arkadaşlar. Ve o zaman şunu anladım. Bir insan bir işi yapmak isteyince değil, yapmak zorunda kalınca başarılı oluyor. O halde arkadaşlar siz de yapmak istemeyin, yapmak zorunda kaldığınızı hissedin. Ve siz hayatınızın geri kalan kısmını okuyacağınız bölümle, okuyacağınız meslekle ilgili yaşayacağınız için neden daha iyi bir hayat yaşamayın? Neden daha başarılı arkadaşlar olmayın? Evet. Genel olarak bütün başlıklarımızı bitirdik. Bir sürü başarı hikayesi arkadaşlar var. Burada anlatmak isterdim ama çok da fazla zamanınızı almak istemiyorum. O yüzden sizden kısaca son bir hemen toparlamak istiyorum. İstediğim şu. Gerçekten çıkmış soruları alın karşınıza koyun ve onların tek tek nasıl çözüldüğünü öğrenmeye çalışın. Ve sınav günü yapabileceğinize inandığınız ve sizin için kolay olduğunu düşündüğünüz soruların yanına artı koyun ve sınavda öncelikle o sorulardan başlayın. O artı koyduğunuz sorular bittikten sonra koymadığınız sorular arkadaşlar başlarsınız ve bu şekilde de kolay olabilen tüm soruları çözmüş olursunuz. Sorular için mantık üretmeye çalışın. Yani işte ben bunu bilmiyorum yapamam değil. Belki de yapamayacağınızı düşündüğünüz bir soru çok basit olabilir. Bunu son yıllardaki sınavlarda ben apaçık bir şekilde gördüğüm size söyleyebilirim.
Evet, sınav günü için kesinlikle hepiniz heyecanlı olacaksınız. Bu çünkü sizin özel gününüz ama sizden tavsiyem, bahar da yaklaşıyor arkadaşlar. Rehavete düşmemeniz ve kesinlikle LYS için çok daha sıkı bir tempoda çalışmamız gerekiyor. Hepinize buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hepinize YGS'de de LYS'de de bütün hayatınıza başarılar diyorum. Ama arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle ya özel bir üniversitede okuyacaksanız çok iyi bir bölümde okuyun ya da devlet üniversitesinde iyi bir bölümde okuyun. Okumak için okumayın. Benim de size bir öğretmen olarak verebileceğim en önemli tavsiye bu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.